Sayın Valim, Sayın Vali Yardımcım, Sayın Alay Komutanım, Sayın İl Emniyet Müdürüm ve pek değerli basın mensupları ve çok kıymetli Hazirun. Bugün burada bedenen canımızı yakan, bizi hüzne boğan, fakat ruhen dinimiz ve töremiz öğretisi olarak göğsümüzde onur nişanesi gibi taşıdığımız şehitlerimizi dualarla anmak ve üzerimize düşen vefayı göstermek için toplanmış bulunmaktayız. Bedeni hüzünlerimizi paylaşmak ve ruhi onurumuza ortak olmak için bizi yalnız bırakmayarak buraya gelen tüm misafirlerimize Sağmanlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak teşekkürlerimi arz ediyorum. Fırat'ın kuzeyinde yer alan bölgede bulunan köyümüzün tarihi 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra atalarımızın bölgeye akınları ile başlamıştır ve günümüze kadar varlığını sürdürmüştür. Tarih boyunca her dönem hakimiyeti altında bulunduğu devletlerin yanında olmuş ve olmaya da devam etmektedir. Bu muhkem duruşun bedelini tarihin tüm sahnelerinde kanla ödeyen köyümüz en büyük katliamı 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'nda vermiştir. Eli silah tutan gençler Doğu cephesinde Ruslara karşı vatan müdafası yaparken yaşlı olan 30 köylümüzü tarihi Salih Bey Camii civarında toplanarak otorite boşluğunu fırsat bilen Ermeni çeteleri tarafından kurşuna dizilmiş ve akabinde yerleşim yeri yakılıp yıkılarak talan edilmiştir. İlk büyük göçü o tarihte yaşayan atalarımız kısa bir süre sonra ana yurtlarına geri dönmüşlerdir. Yakın tarihte ise hain PKK terör örgütü köyümüze 90'lı yıllarda musallat olmuştur. Önceleri korku politikaları ile bölgeye haberler sızdırmış ancak vatandaş üzerindeki etkili olamayınca ilk kanlı eylemini 1993 yılının Ağustos ayında gerçekleştirmiştir. Köy minibüsü şoförü ile muavini ikametlerinden alınarak elleri bağlı bir şekilde diz çöktürülüp kurşuna dizilerek şehit edilmişlerdir. Terör olayının hemen akabinde dönemin dernek yöneticileri ve muhtarlığının talebiyle köye geçici karakol kurulmuş ve köyün gönüllü köy korucu olarak kendini savunmuşlardır. Ardından tarihler 17 Ağustos 1994 yılını gösterdiğinde kanlı eller yine sahneye çıkmış ve ikinci eylemini gerçekleştirmiştir. Bu olayda bir şehit ve iki gazi ile sonuçlanmıştır. Gazilerimiz şu an burada. Allah kendilerine uzun ömür versin. Olaylar üzerine şu anda bulunduğumuz düzlüğe çadır kent kurularak vatandaşların güvenliğini sağlamaya çalışılmışsa da ağır yaşam koşullarına göğüs geremeyen birçok aile Elazığ'da bulunan yakınlarının yanına göç etmek durumunda kalmıştır. Devletin köylüye yaparak teslim ettiği şu anda gördüğünüz konutlar sayesinde geriye göç temin edilmiş ve vatandaşlarımız ana yurtlarına dönmüştür. 95-98 yılları arasında çeşitli baskın girişimleri ve taciz eylemleri olsa da silahlı kuvvetlerimizin ve köylümüzün üstün gayretiyle bedeli ağır ödetilerek püskürtülmüştür. Köy mevkiine giremeyeceğini anlayan terör örgütü kalleşlikte sınır tanımayarak tekraren Masum sivil vatandaşların içerisinde bulunduğu köy minibüsünü durdurup yaşlı, genç demeden dipçik darbeleriyle sürükleyerek derenin kuytusuna götürmüştür. Ve kurşuna dizerek 9 vatandaşımızı şehit, 2 vatandaşımızı da gazi etmiştir. Bu olaylar vatandaşımızın canını yaksa da korkuyu yüreğinden silip atan köylümüzün düşmana imkan vermemiş ve vatanını müdafaa etmiştir. Devletimizin güttüğü terör politikaları ile bugün bitme noktasına gelen PKK terör örgütü umuyorum ki en kısa zamanda tarihin çöplüğündeki yerini alacaktır. Yalçın kayalıkları, geçit vermez dağları, sert mizaçlı bozkırları ile Türk'ün ve İslam'ın sancağını ilelebet taşımaya talip olan köylümüz yıkılmaz bir kale gibi tüm varlığı ile her daim devletinin yanında dün olduğu gibi de bugün de yarın da olacaktır. Sözlerimi köylümüzün hissiyatını dile döken Akif'in mısralarıyla tamamlamak isterim. Vatan için ölmekse kaderim, böyle kaderin ellerinden öperim. Bu vesileyle tekrardan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve katılımlarınız için tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Arz ederim efendim.